Selamlar, selamlar, selamlar. Hepinize merhabalar. Ben Eren Pala. iki bin yirmi iki Y K S Eşit Ağırlık Türkiye yüzüncüsüyüm. Şu anda da Boğaziçi Üniversitesi'nde İşletme birinci sınıf öğrencisiyim. Kim olduğumu merak ediyorsan kendimden ve Y K S hikayemden ufacık bahsettiğim videoyu şurada bir yerde çıkan kartlar kısmından izleyebilirsin. Bugünkü videoda A Y T matematiğe bir buçuk ay kala nasıl çalışılır, neler yapmamız lazım, nelere dikkat etmek lazım, matematiğe nasıl bakmak lazım, bunlardan bahsedeceğim kısaca. Hepinize hitap edebilmek adına biraz e, videoyu bölümlere böldüm. O yüzden kendine hitap eden bölüme, kendin için uygun olan bölüme direkt atlayabilirsin alttan. Ancak şunu da akıldan çıkarmamanı tavsiye ederim. Videonun ben bu önemli yerleri söylediğim kısımları çok e, iyi ayarlayamayabilirim. O yüzden böyle çok dağıttım böyle söyleyeceğim önemli şeyleri. O yüzden videonun tamamını e, hızlandırarak izlersen senin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Videoya başlamadan önce lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutma. Aynı zamanda koçluk almak için altta çıkan Instagram adresimden ve yine açıklamalardaki e, e-posta adresinden bana yazabilirsin. on birinci sınıflar için de şu an indirimli kontenjanlar mevcut. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle biraz kendi A Y T matematik hikayemden bahsedeceğim. Ben A Y T matematiği efendim T Y T matematiği bitirdikten sonra başladım. Başladığımda işte herhalde böyle Ocak'ta falan başlamış oldum. Benim A Y T matematiğim bir iki iki buçuk ay sürdü. Ve çalışırken sıralı çalıştım. Çalıştığım zamanlarda da işte e, sabahları T Y T rutinlerimi yapıyordum. E, akşama kadar da, öğlenden akşama kadar da efendim ne yapıyordum? Full matematik çalışıyordum. Matematik çalışırken neler çözdüm? Ben sadece e, aslında acilin e, fasiküllerini bitirdim. A Y T matematikte başka hiçbir kaynak çözmedim. çözmedim. Soru bankalarında sadece trigonometride bir e, yedi sekiz test ekstra çözdüm. Onun dışında ben genelde arkadaşlarımın çözemediği soruları çözüyordum bol bol. Bir de tabii kendi çözemediğim soruları daha çok uğraşıyordum. Tabii işte bu bütün konuları bitirdikten sonra da denemelere başladım. Denemelere başladıktan sonra da yani A Y T matematik netlerim artık böyle e, geometriyi de öğrendikten sonra, geometride çalıştıktan sonra otuzun altına pek inmedi. otuzlardaydım. Sınava kadar da o kadar şey tabii böyle kırklamalara falan çok gelemedim. Sınava böyle bir iki hafta kala, üç hafta kalalara kadar falan öyle o kadar e, iyi yapamıyordum. Ama sınavda otuz dokuza bir yapmayı başardım. Yani bütün aksiliklere rağmen bu neti yapmayı başardım. Yani tabii çok kolay bir sınavdı. Ben o hafta şey yapmıştım yani iki bin yirmi biri çözdüğümde ya fullliyordum artık. E, son bir hafta ben artık A Y T matematiği fullliyordum. Keşke böyle matematik zor gelse de fulllesem diyordum. Kolay geldi. Kolay geldi. Onu da fullleyemedik ama olsun. Yani benim de hikayem böyle. Şimdi öncelikli olarak bence matematikteki en önemli şey bakış açısı. Bakış açısı derken burada ne kastediyorum? Matematik genel olarak öğrenciler tarafından sevilmeyen, çalışılmasından pek zevk alınmayan bir ders. Çünkü matematik pek anlaşılamamış bir ders. Çünkü okullarda matematiği öğretenler iyi öğretmiyorlar. İyi hocalarımız yok ne yazık ki. İyi öğretmenlerimiz yok. Öğrencilere salak muamelesi yapıyorlar. Sırf lise seviyesinde matematik yapabildikleri için. E, zar zor öğretmen olabildikleri için. Yani lafım iyi öğretmenlerden dışarı. Onlara söylemiyorum laflarımı ama gerçekten öğrenciler şimdiye kadar böyle, ya ben de öyleydim ya. Bana da böyle şey, sanki matematik bilmiyormuşum yani gibi muamele yaparlardı. Sanki malmışım gibi muamele yaparlardı. Ben zaten liseyi bırakmıştım yani. Videomu izlemişsen bilirsin. Şöyle bir şey var. Bu matematik gerçekten bizim hayatımızı, bizim medeniyetimizi kuran şey.
Biz bunun içinde yaşıyoruz. Çok heyecan verici. Yani bunu anlayın. Şunu, şu an çok konuşamıyorum biraz. Ee, uykusuzum, kusura bakmayın. Yoğun bir sınav döneminden geçiyorum. O yüzden efendim uzun lafın kısası, matematiğe ders olarak bakmıyoruz. Matematik çok heyecan verici bir şey. Öncelikle bunu anlıyoruz. Çünkü matematikte öğrendiğimiz her şey bizim gerçek hayatta sorunları çözmekte kullanacağımız araçlar ve matematiksel bir zihin yapısı kazanmak bizi hem daha iyi düşünen, hem daha iyi sorgulayan bir birey yapacak, hem de daha iyi anlayan bir birey yapacak. Öncelikle A Y T matematikte biraz e, ilerlemiş olanlara tavsiyeler vermek istiyorum. Biraz ilerlemişten kastım ne? En azından trigonometriye kadar bitirmişsiniz. Ya da işte daha çok ilerlemiş olabilirsiniz. Konuları bitirmiş olabilirsiniz. Ee, eğer öyleyseniz e, videonun bu kısmı sizin için daha uygun. Şimdi yani benim yorumlarda ve işte e, bana gelen mesajlarda en çok karşılaştığım şey, e, öğrencilerin önemli bir kısmı işte ne bileyim limit türev integral kaldı diyor sadece ve limit türev integral kalmış, yetişir mi? Yani limit türev integralle ilgili çok kötü bir pazarlama var dışarıda. İşte yani öğretmenlerinize sorsanız çalışması üç ay sürer limit türev integrali ama hiç de öyle değil yani limit birkaç gün sürüyor. Türev evet bir tık uzun sürebilir. O uzun dediğimde yani e, ben on günde bitirmiştim e, türevi. Belki sen yedi günde bitirebilirsin iyi çalışırsan. Yani integral için de keza limit e, türeve verdiğin süreden bir tık daha altı. Çünkü integral aslında daha kolay. Logaritma dizilerde zaten onlar da max bir hafta sürecek konular. Yani sınava kadar aslında bu konuları bitirebilirsiniz. Çok rahat da üstünden geçebilirsiniz. Biraz da kaynaklarla ilgili konuşursam ne demiştim ee, videonun başında kendi hikayemden bahsederken? Ben sadece acilin fasiküllerini çözdüm demiştim. Tabii bu sadece acilin fasiküllerini çözmenin yanında yani Apotemi'nin zor sorularını çözdüm. Çünkü neden? Arkadaşlarım çözemiyorlardı, bana atıyorlardı. Ne bileyim bir sürü deneme çözdüm. Çok fazla deneme çözdüm. Ee, çok fazla. Ee, üç dört tane falan deneme bitirdim. Deneme seti bitirdim. Ben kendi öğrencilerimle de kaynaklar üzerine konuşurken her zaman ya şuna vurgu yapıyorum. Kendinize uygun kaynağı çözmek durumundasın. Yani ben fasikülcüyümdür. Çünkü fasikül çalış, fasikül çözerken yani hiçbir kaynağa bakmadan, ya ben çok video da izlemedim mesela matematikte. Orada okuduğunuzu anlıyorsanız oradaki örnek sorulardan devam ediyorsunuz. Size konuyu anlatıyor. Sizin bir aslında videoya falan da e, ihtiyacınız olmayabilir. Tabii kişiden kişiye göre değişir. Çünkü fasikülde yani Çap'ın fasikülleri, Acil'in fasikülleri, Apotemi'nin fasikülleri çok güzel. E, çok faydalı kaynaklar. Tabii çok farklı kişilere hitap ediyor çok farklı fasiküller. Yani ben neden acil çözdüm? Çünkü ben matematiği somut düşünen biriyim. Ben matematiği gerçek dünya üzerinden düşünüyorum. Ve acil de anlatırken matematiği gerçekten e, o çerçevede anlatıyor. Öyle bir bakış açısıyla anlatıyor. O yüzden acil benim öğrenmemde çok etkili olan bir kaynak oldu. Çok bana uygun bir kaynaktı. Ya da ne bileyim matematiği çok soyut düşünüyorsanız ve matematik yani gerçekten sizin kafanızda tek başına yer eden bir şeyse o zaman apotemi çözmesi ne kadar zor olsa da, ki zaten matematiği o şekilde düşünebilen bir öğrenciyi bence apotemi aşırı da zorlamayacaktır. Apotemi çözebilirsiniz ama işte bu kaynaklar sizin gözünüze biraz zor geliyorsa, siz daha böyle bir şeyleri e, yavaş yavaş step step böyle ufak ufak her şeyi alıştırma yapa yapa öğrenmek istiyorsanız o zaman da mesela Çap'ın kaynakları çok güzel. O yüzden yani kaynak meselelerinde çok takılmayın. Önemli olan kendinize uygun kaynağı bir şekilde bulmak. Böyle karıştırın, sadece karıştırın yani. Karıştırdığınız zaman anlarsınız. Diğer bir önemli kısım da bir kaynağı çözerken O kaynakta çözemeyeceğiniz soru kalmayacak şekilde çözmek. Eğer herhangi bir kaynaktan A Y T matematikte sizin çözemeyeceğiniz soru kalmamışsa, ya siz büyük ihtimalle otuz altında yapmanız imkansıza yakın yani sınavda. Yani sen yani soru bankasında e, çözemeyeceğin soru yoksa sınavda da aslında e, çözemeyeceğin soru olmaması lazım mantık olarak. Yani en azından otuzun altında yapmamak lazım. Şimdi gelelim denemeler kısmına. Yani matematiği bitirir bitirmez denemelere atlamanız lazım. Hatta yani limit türev integrali bitirdiğiniz an önceki senelerin e, kaynaklarından limit türev integral olmayan denemelerle direkt olarak denemeleri atlayın. Çünkü denemeler hem en iyi tekrar yöntemidir hem e, en iyi aslında sınav hazırlık yöntemidir. Yani bir soru bankası çözerken, bir fasikül çözerken hep belli başlıklar altında sorular çözüyorsunuz ama belli başlıklar altında sorular gelmeyecek sizin önünüze. O yüzden bol bol deneme çözmek en iyisi. Direkt limit türev integrale e, geçmeden önce deneme çözmeye başlayın. Tabii deneme çözmeye başlamadan önceki bir diğer konu da aslında bu konuları anlamış olduğunuzdan emin olmak. Peki anlamış olduğunuzdan nasıl emin olursunuz? Siz kaynağınızı çözüyorsunuz. Size, size uygun bir kaynak çözüyorsunuz. Bu kaynağı çözerken ya bakacaksınız. Bakın sorulara, yani yüzde kaçını e, yanlış yapıyorsunuz. Siz bu soruların konuyu dinledikten sonra, konuyu çalıştıktan sonra yüzde kaçını yapabiliyorsunuz? Eğer yüzde yetmişin altındaysa doğrularınızın yanlış oranı, demek ki siz e, çok da iyi anlamamışsınız aslında. Demek ki öğrendiğiniz konunun hangi problemleri çözdüğünü anlamamışsınız. Nasıl bir araç olduğunu anlamamışsınız. O yüzden onu anlamak adına hem soru çözüm videoları izleyebilirsiniz. E, kaynakların üzerinden geçebilirsiniz, gözlerinize taray- tarayabilirsiniz ve farklı matematik e, felsefesi videoları izleyebilirsiniz. Yani mesela önereceğim bir kanal vardır. Şimdiye kadar kanalı önermedim pek. Ee, Neandertal Matematik. Mesela türev nedir? Yani türevin ne olduğunu anlamada bence çok güzel bir video. Tabii çok basit e, bir video. Bir ders anlatmıyor. E, ama en azından türevin ne ifade ettiğini anlamış olmak türev çözerken sizin için çok büyük avantaj olacaktır. Çünkü hangi problemi çözeceğinizi ve o problemi çözerken kullanacağınız aracı nasıl kullanacağınızı ve o aracın nasıl işlediğini biliyor olacaksınız. Bunu yaptınız, ne yaptınız? İşte denemeleri geçtiniz, denemeleri de çözdünüz. Ne oldu? Deneme analizleri. Deneme analizi yaparken belli, yani tek bir denemeye göre değil, on deneme, yirmi deneme, yani en azından altı yedi denemede bir o analizleri gözünüzden geçirin. Bir tane tablo yapın kendinize. Yani benim öyle bir tablom vardı. Duvarıma asıyordum. Konular yazılıydı. O konulara çarpı atıyordum. Yani denemede çözdüğüm yanlışlara göre. Hangisinde daha çok çarpı varsa demek ki o konuyu daha az çözebiliyorum. O konuda daha yetersizim. Onunla da yapabileceğiniz en hızlı yöntem soru çözüm videoları izlemek. Zor soru çözüm videoları izlemek. Mesela ben EBOB EKOK sorularını yapamıyordum denemelere geçtiğim zaman. Ee, bunu sen de <laughs> deneyimliyor olabilirsin. Yani yaptığım tek şey, yani altı yedi deneme üst üste hiçbir EBOB EKOK sorusunu yapamadım A Y T matematik denemelerinde. Yaptığım tek şey, yani o videoyu ben geçen aradım, bulamadım, bir tane öğrencime göstermek istiyordum. Bir tane EBOB EKOK e, soru çözüm videosu buldum. Böyle zor soruların çözüldüğü. Sadece o videoyu izledim ve EBOB EKOK benim için bitti mesela.
Yani siz de hızlı yoldan e, bunu yapabilirsiniz. Tabii kendinize daha uygun olacak şekilde birkaç test çözebilirsiniz üstüne. Deneme analizlerinizde tekrarlarınızı birbirine paralel şekilde götürmeniz e, önemli bir husus. Aslında en önemli kısma geliyoruz. Yani matematiği nasıl öğreniyorsun, nasıl yapıyorsun? Matematiğin en önemli kuralına geliyoruz. Benim her videomda söyleyeceğim şey, sürekli tekrar edeceğim dediğim şey. O da şudur ki yapamadığın sorular. Yapamadığın sorular derken ne kastediyorum? Matematik öğretilmez. Matematik öğrenilir. Sizin yapamadığınız bir soru sizin öğretmeninizdir. Siz o yapamadığınız soruya işte soru çözümüne baktım anladım. Hocaya çözdürdüm anladım. Yetmez. O soruyu bugün önünüze koyun, belki çözemeyeceksiniz. O yüzden o soruyu çözebilecek yetenekleri kendiniz geliştirmek zorundasınız. O fikirleri kendiniz geliştirmek zorundasınız. Başkasının fikirlerini halihazırda alırsanız onları unutursunuz. Kendi fikirlerinizi, kendi geliştirdiğiniz yöntemleri unutmazsınız. O yüzden alıyorsunuz o soruları, haftanın belli bir zamanını buna ayırın. E, bu T Y T matematik, A Y T matematik, geometri için geçerli. Matematiğin tamamı için geçerli. Çünkü matematik, yani matematiğe bütünsel yaklaşacaksınız zaten. Alın o soruları, koyun önünüze. Tabii sınava çok süre kalmadı. Ben iki üç saat uğraşıyordum. on iki saat çalışıyordum. yirmi soru falan çözüyordum. Siz öyle yapmayın. Önünüze koyun soruları. Ee, en azından bir yarım saat. Ee, eğer kendinize inanıyorsanız, gelecekmiş gibi görünüyorsa bir saat kendiniz uğraşın sorulara. Yani ne yaptınız? Soruyu çözemediniz. Soru çözümüne baktınız. Bir kenara ayırdınız. Ondan sonra geri döndünüz. O soruya uğraşacaksınız. Yapamazsanız tekrar bakın e, soru çözümüne. Sonra bir süre sonra tekrar çözmeye çalışın. Böyle böyle bir soruyu benim bir ay iki ay çözemediğim oluyordu. Ama en sonunda çözdüğüm zaman da hocanın yaptığından çok daha iyi çözümler e, yapıyordu. Matematiği kendi kendinize e, nasıl öğrenirsiniz, nasıl matematik üzerine düşünürsünüz? Bu yapabileceğiniz en büyük antrenman. Düşünme antrenmanı yapıyorsunuz çünkü. Bana çok gelen diğer mesajlardan, diğer yorumlardan da bir tanesi işte A Y T matematiğe henüz çok başlayamamış, henüz çok girememiş olanlar ve A Y T matematikte çok yüksek hedefi olmayanlar. İşte ne bileyim yani hedefiniz yirmi yirmi beş netlerse, yani on beş yirmi yirmi beş net yapmaksa ve A Y T matematiğin tamamını öğrenmek gibi de bir kaygınız yoksa, sınavda da öyle çok derece yapayım kafasında değilseniz videonun bu kısmı size daha uygun. Sınava bu kadar süre kaldı değil mi? Böyle en çok net getirecek konuları çalışmak istiyorsunuz. Ama öncelikle farkına varmanız gereken şey şu ki matematik kümülatif. Yani matematikte bir konuyu öğrenmeden diğer konuyu öğrenmek daha zor. Yani bunun farkına varın. Tabii işte benim ezberim çok kuvvetli. Limit e, anlamadan türev bakarım çözerim. Yani oradaki işlem sırasını bakarım ezberlerim çözerim diyorsanız yani yapabilirsiniz tabii. Yapılmayacak bir şey değil. Bazı insanlar bunu yapabilirler, bunu becerebilirler. Ancak matematikte bir denkliği, bir eşitliği unuttuğunuz zaman onu nasıl keşfedeceğinizi bilmek çok kurtarıcı bir şey gerçekten. Onu yapabilmek için ne yapmak lazım? Sıralı öğrenmek lazım ve gerçekten Mantığına hakim olmak lazım. Öncelikle bu altyazıyı geçtim. A Y T matematiğe sıradan gidiyorsunuz. Matematikte sıradan devam ediyorsunuz. Bu sıradan devam ederken de sınav, sınav gününe kadar çalışabilirsiniz. Sakın deneme çözmekte acele etmeyin. Önemli olan anlayarak gitmek. Yani mesela bir tane kaynak var. Bir haftada bitebilecek bir kaynak. O da ne mesela? Acilin beş tane konu olan bir tane fasikülü vardı. Polinomlar, ikinci derece denklemler, ikinci derece eşitsizlikler, karmaşık sayılar ve parabol. Öyle bir fasikülü var. Mesela o fasikülden çok fazla soru gelecek. Temel matematikten çok fazla soru gelecek. Bir diğer önemli nokta geometri. Geometri gerçekten A Y T matematikte varabileceğiniz en kolay yerlerden birisi olabilir. Tabii kişiden kişiye göre de değişebilir. Yani matematiği anlamadan geometriyi anlamak bazen zor olabilir. O yüzden şurada kartlarda bir yerlerde çıkan geometri videomu da izlemenizi mutlaka öneririm. Çünkü geometri gerçekten hızlı net getirebilecek noktalardan birisi. Biraz da kaynaklardan bahsetmek gerekirse çok fazla kaynak çözme derdine düşmeyin. Anlayarak ilerlemeye çalışın. Kendinize uygun kaynak seçin. Ee, çok zor kaynaklar çözme peşine gitmeyin. Çünkü o sizin moralinizi daha çok bozabilir, daha çok düşürebilir. Konuyu anlamanızı zorlaştırabilir. O yüzden kendinize uygun bir kaynak bulun ve sıradan efendim devam edin. Sınava kadar da full çalışın yani. Sıradan düz. En başından neyse öyle gidin. Sınava kadar da birkaç deneme çözersiniz. İşte sınavdan önce bir on tane falan deneme çözseniz yeterli. Orada da deneme mantığını anladıktan sonra da sınava girersiniz. yirmi yirmi beş belki otuz yaparsınız. Artık orası da size kalmış. Videoyu bu kısma kadar izlediysen çok teşekkür ederim öncelikle. Videoyu beğendiysen lütfen beğen. Bana destek olmak için tekrar kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarını yorumlar kısmında belirt. Bana özel soruların varsa ya da koçlukla ilgili bilgi almak istiyorsan buradaki Instagram hesabından bana yaz. Bu aralar videoları biraz hızlı hızlı atıyorum sınava az kaldığı için. O yüzden zile basmayı da unutma videoları kaçırmamak için. E, efendim hey, bu kadardı. <laughs> Videoyu izlediğiniz için tekrar çok teşekkürler. Bye bye. Yeah.